Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vampir Köylü videosu çekiyoruz. Evet Efe, anlat videoyu.
Burada vampir yazıyor arkadaşlar. Yani ters gözüküyor olabilir.
Diğerlerini de ters tutmuş.
<laughs> Bunlar köylü. İlk olarak arkamız dönük olacak. Bir tane arkadaş gelecek. Kameraman bunları bize arkamız dönük olarak verecek. Sonra seçeceğiz işte vampir çıkan. Vampir bulmaya çalışacağız. Tahminlerde bulunacağız.
İlk İlk videoyu şuradan izleyebilirsiniz.
Herkes oy verecek.
Ya şuradan ya da şuradan.
Şu köşeden, şu köşeden, şu köşeden. Tamam, anladık. Hadi.
İlk videoyu izleyin. Bakalım hangisi daha güzel.
Hangisi daha güzel olur yorumlara size bırakıyoruz. Hadi videoya geçelim.
Hadi videoya geçelim. Evet e, arkadaşlar şimdi e, kartlarımızı alıyoruz.
Devam ediyoruz.
Kartlarımızı şöyle alalım. Ben bir tane alacağım.
Bak bak bu Sabri çok bakıyor.
Aldım abi ben bir tane.
Ya oğlum nereden biliyorum öyle?
<laughs> Hasıl antiküsten ver abi. Bu şansımı.
Evet şimdi kartlarımızı aldık.
Ve Sabri vampir.
Bence Efe vampir.
Bence Sabri vampir.
Bence Efe.
Vampir.
Ee, ilk konuşmalarımıza başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Sabri vampir bitti.
İlk e, kimle kim konuşmak istiyor? Ben e, Sabri ile konuşmak istiyorum ilk başta.
Bak Ali, aman Sabri geçen de bizi kandırdı, bak ikimizi birbirimize düşürdü.
Kardeş! Geçen o.
O tuzağa düşme bak.
Oğlum bu ne vampir? Evet şimdi ilk konuşmaya geçelim. Evet şimdi maskeyi yamuk takan Sabri ile beraberiz. Sabri ile konuşacağız. Efe iyice uzağa gitmeden ben konuşmam.
Sence kim?
Efe bize kozalak atıyor.
Oha!
Git la. La git buradan.
<laughs>
Oha. Evet Sabri.
Sence?
Kimin vampir olduğunu bu hala atıyor.
Sence kim var?
U- uslanmadı ya. Ben net diyorum ki Efe vampir.
Ben de. Ben de Efe diyorum çünkü direkt herkese hemen suç attı.
Aynen. Hatta dedi ki geçen el dedi Ali dedi böyle böyle yaptı dedi. Yaptım mı? Yaptım. <laughs>
Harbiden. Evet.
Ama bu el net Efe vampir.
Ya git ya.
Net. Sen ne diyorsun?
Ben çünkü suçu hemen direkt bana attı.
Tamam.
Bence o var. Ben şimdi Efe ile konuşuyorum.
Evet bu bu konuşmamız bitti.
E ne haber?
Bana sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bak geçen bu arada diğer videoyu izlemek isterseniz kartlar bölümünden izleyebilirsiniz.
Aynen. Ali bizi birbirimize düşürdü.
Evet.
O yüzden de Ali kazandı.
Bence yine o yapıyor. Sen ne diyorsun? Ben öyle düşünüyorum.
Bence, bence bu sefer benim vampir. Bitti. <laughs>
Bak bence öyle yapıyor.
Vallahi ben sana vereceğim oyumu. Ali gözün çok güzelmiş. Ali'nin gözlük maşallah sarkıyor orada. Bak hele bak bak bak.
Tamam lan sen mi yapıyorsun? Tamam söyledim. Yalan, yalan kıvırmak yok bunu.
Tamam. Ben de sana vereceğim lan.
Ben de sana vereceğim.
Tamam, bitirelim videoyu şu an. Ee ne yapıyorsun?
Evet e, iyiyim.
Şş, Efe diyorum ben ya.
Ben mi diyorum?
Evet abi sen net vampirsin ya.
Nasıl vampirim ben ya?
Rol yapamıyor bu ya. Geçen geçen geç geçenki videoyu izleyin.
Videoda görürsün. Videoda görürsün. Aynen. Ben rol yapamadım ve vampir olmadım.
Hayır öyle değil. Vampir, evet bendim ama vampir rolü nasıl yapılır izleyin, bu rol yapamıyor.
Geçen videoda sen değil miydin vampir? Sabri al onu. Evet ben rol yapamıyorum.
<laughs> Kameramanın ağzına.
<laughs> Doğru ben.
<laughs> Oğlum şuradan geçti lan.
Neyse tamam. Sabri git ga ya. Şimdi sen kime veriyorsun, vereceğim oyunu?
Ben Efe'ye vermek vereceğim ya. O abi hiç rol yapamıyorsun ki.
E, Sabri.
Vallahi verirsen ver de ben senin olduğunu düşünüyorum. Sen köylü müsün?
He.
He diyor bak. He diyor. Böyle köylü olur mu? Evet bu konuşmanın da sonuna gelelim.
Tamam. En sonunda göreceksiniz arkadaşlar kimin vampir olduğunu. Tamam.
Bunun bu. Evet bu konuşmayı da burada bitirelim. Ee, evet ilk oyumuzu vereceğim. Ee, ben Efe'nin olduğunu düşünüyordum. Ama e, düşündüm, bayağı düşündüm. E, dedim ki Efe böyle saçma sapan şeyler yapmaz. Ee, normalde de böyle <laughs> zaten. Diğer videoda da aynı şeyleri yaptı. O yüzden dedim yani Sabri hiç konuşmuyor, hiçbir şey demiyor. Onun vampir olduğunu düşünüyorum. Sabri diyorum.
Arkadaşlar şimdi siz de gördünüz kimin vampir kimin köylü olduğunu. Ee, Ali kime oy verdi hiçbir fikrim yok ama ben ben oyumu Efe'den yana kullanıyorum. Görüşmek üzere, bay bay.
Evet arkadaşlar, kime versem Sabri ile Ali'nin arasında kaldım. Biliyorsunuz öbür videoyu izlediyseniz Ali öbür videoda biz taklaya getirdi. Hep Sabri ile ikimiz birbirimize düşürdü. Ve Ali kazandı. Öbür videonun hikayesi bu yani. Yani ben Sabri'nin de hareketleri çok garipti. Ee, ben Sabri'ye veriyorum.
Evet şimdi oylarımızı verdik. Kime kime kaç oyu var?
En çok bence bana verildi.
Benden başla. Bana kaç oy, bana kaç oy.
Ali'ye şimdi kaç oy verildi?
Ali'ye sıfır oy verildi.
Oo. Bana Sabri.
Sana sana bir oy verildi.
İşte dedim Sabri.
Sabri.
Sana iki oy verildi sana.
Abi ben köylüydüm.
Nasıl?
Ben köylüydüm. Sen?
Ben de köylüydüm.
Ben de köylüydüm.
<laughs>
Vampir Sabri. Sabri emcükledik.
Arkadaşlar bakın vampir. <laughs>
Oğlum ben bu, bu işin ustasıyım lan.
Lan ben de Sabri'ye verdim.
Ben vermesem?
Eşit olacaktı, bir de oynayacaktık.
He.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Bu vampire bir ceza... Ne, bu, ne bu kadarı?
Bu kadar lan.
Ne bu kadarı?
Bu kadar tabi.
Buna bir ceza veririz.
Biz
Ha cezayı unuttum
Şimdi
nereye gidiyoruz lan?
ben.
ondan sonra bir el daha oynayacağız.
Nereye gidiyorsunuz?
Bilmiyorum.
Ne var lan?
Ondan sonra bir elimiz daha var.
Sabri'ye ne ceza verelim?
Ceza vermiyoruz oğlum, ne
Hep düşünelim.
Şu eve girip çıksın mı lan?
cezası?
Veya
Yok la
Ne cezası?
kızlar tuvaletine gir.
bize bir şeyler alsın. Kaç paran var yanında?
Sıfır.
Oo, bende on lira var. Bunun parası bende. on lira.
Burada ne yazıyor?
E o zaman bir şeyler alsın oğlum, gitmeyin lan.
Aynen.
Sabri git marketten bir şeyler al.
Aynen.
Virüs var, virüs.
Ee, verirse.
Virüs var virüs.
Neyse arkadaşlar biz cezayı kararlaştıralım.
Param, param yok.
Gene başlatacağız.
Ve ikinci ikinci elde görüşmek üzere. Bay bay.
Aynen bay bay.
Sabriciğim kesene bereket.
Allah bereket versin.
Bir tane alayım, bir tane.
Yok.
No no no. Kapat abi. Bir tane verek lan.
Oğlum hadi bir tane.
Hadi bir tane.
Ağzına vereyim dur.
Bak. Ağzını verecek.
Ben kendim alayım ne olur.
Tamam al, al, al. Yazık.
Alsın lan istediği kadar az.
Yazık alsın.
Ama bir cipsi bitir.
Bitirdi ya.
Tamam hadi bay bay.
Evet şimdi ikinci rounda geçelim.
Evet.
Evet herkese tekrardan merhaba. Şimdi ikinci turdayız.
Önce Sabri. Ben.
Kartları alacağız. İlk Sabri'ye ver bakalım.
Önce Sabri, sonra ben, sonra Ali. Hadi başla.
Verdin mi Efe?
Bana değil. Sabri ver.
Sana da ver bir tane.
Lan bana verecek bana.
Tamam aldım.
Lan oğlum ortada ben vardım hani.
Tamam ben aldım, yapacak bir şey yok. Evet şimdi e, konuşmalarımıza geçelim.
Ortada ben vardım hani.
Evet e, tekrardan merhaba.
İkinci turda ilk konuşmamızı yapıyoruz.
İkinci turdayız.
Ben Ali ile konuşuyorum.
İlk konuşma Sabri ile ben. Ne konuşuyoruz?
Sabri ile ben ne? Sabri ile Ali.
Evet. Ne konuşuyoruz?
Sence vampir kim?
Bence vampir şu.
Bence.
Efe. Efe. Abi geçen el e, aynen.
Çünkü ikinci turda birazcık bir değişiklik oldu.
Aha aha uha deyip durdu.
Şimdi demedi.
Bak şu anda dedi.
İlk aldığımızda demesi lazım mı demedi.
Bitti mi?
Aynen. Ee, bence Efe vampir. Sence?
Bak ben sana söyleyeyim, ben değil.
Ben de değilim.
Ben de değilim.
Ben net değilim. Kartımı çıkarır gösteririm.
Ben de göstereyim.
Ben de değilim. Ben de net değilim abi.
Ben de değilim diyor. Bu, bu kesin vampir. Evet ikinci konuşmaya.
Ya sen niye?
Eee ne yapıyorsun?
Şimdi e, ikinci konuşmadayız.
Evet ikinci konuşmadayız.
Ben bu sefer net Efe'nin vampir olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Ben vampir değilim.
Tamam bak. Bak bu harbiden geçen el e, düşünmüştüm ama bu el net vampir.
Tamam.
Sen kimi düşünüyorsun?
Ben Sabri. Anam duymadım.
Efe abi ya. Efe vampir. Efe vampir.
Evet.
Net Efe vampir. Evet.
Tamam.
Bence öyle. Sence?
Bence ben vampirim.
Evet. Bu.
Evet vampirimiz geldi. Ne haber vampir?
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs> Ya sen oyunu kime verdin?
Bence sen vampir. Peki, peki üst üste gelebilir.
Bence ben vampirim. Bence ben vampirim.
Ali beni suçluyor. Seni suçlamadım mı? Ali. Dur. Suçlamadım. Ali duymadı. Ali seni suçlamadım. Birazcık yakınlaş sen kameraman ses konuş. Ali seni duymadım. Ama duymadım demiyor. <laughs> Ali git. Hoş.
Sen bize dön.
Ali de sen demedi mi?
Evet.
Yemin et.
Dedi.
Tamam. Bana da yemin ederim dedi bak bu da şahit. Kameraman da şahit. Bizi suçluyor.
Ama bana demedi.
Bak bilin.
Sana vereceğim demedi bana.
<clears throat> Seni de suçlamadım işte. Bak gene bu bizi düşürmesi rezil olmayalım. Öbür elde.
Tamam kapatalım. Oy.
Bu ikisi benim vampir olduğumu beni seçecektir.
Ee?
Ama ben vampir değilim.
Kesin değil.
Ben değilim.
Oha oğlum hile dışı.
Bu bu ikisi beni seçecek. Ama ben vampir değilim. Net. <laughs> Az önce konuşmalarını biraz duyar gibi oldum.
Biraz değil belki bayağı.
Efe Efe Sabri'nin aklını çeldi.
Yani aklın içeride.
Dedi ki
Geçen elki o şeyi yemeyeceğim ben sana.
bak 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 yüz yüzde yüz vampir Efe.
Ya oğlum kime verirseniz verin ya. Ben vampirim. Tamam bana ver.
Evet, yüzde yüz.
Gene olan geçen Sabri'ye geçsin.
Yüzde yüz vampir Efe.
Tamam hadi oylamaya geçelim.
Evet.
Dur dur.
Dediğim gibi bunlar beni seçecekler. Ama ee, hatta şimdi kartımı göstereyim. Ben vampir değilim abi. Ben vampir değilim. Yani buna <laughs> inanmayacak var mı abi? Şu tipe bak ya. İnanmayacak var mı? Yani ben vampir değilim. Ee, kimin olduğunu düşünüyorsam Efe vampir. Yüzde yüz vampir. İlk defa Efe'yi böyle gördüm. Yamuk yumuk hareketler yapıyor. Efe'nin <laughs> vampir olduğunu düşünüyorum. Oyum Efe.
Evet arkadaşlar gelelim oylamaya. Benim ayağımın içine ot girmiş. Bunu bir çıkaralım önce. Güzel. Şimdi arkadaşlar. Geçen el Sabri iki yüz, geçen videoda izlediğiniz gibi Ali üç el mi iki el mi attıydık. Üst üste Ali'nin üstüne geldiydi vampirler. Bu sefer de öyle olacağını düşünüyorum. Ali'nin üstüne gelecek. Üst üste geliyor bak Ali'ye. Ben oyumu Ali'ye veriyorum.
Şimdi arkadaşlar açıkçası ben ilk başta Efe, daha sonra Ali, daha sonra tekrar Efe, daha sonra tekrar Ali diye düşündüm. Ama sonuncu kararım Efe olacak. Çünkü hani ben yani fazla çaktırmamaya çalışıyorum ama ben Efe olduğunu düşünüyorum yani. Risk alıp Efe'ye oyumu veriyorum. Benim oyum Efe'ye.
Evet, ee, oylarımızı verdik.
Şimdi oylarımızı kameraman...
Şimdi sonuçlara gelelim.
Sonuçlarımız kim kim? Şu Efe'den başla, kaç oy verdi? Ya da Sabri.
Bir oy.
Bir oy.
Ne?
Bana.
Ay yok, sana yok.
Ha.
İkinize de bir oy var da. Sen bir, sen iki oy.
Nasıl oluyor oğlum?
Şey yapacağını
Sen iki.
Kaybettin.
düşün ben.
Bu iki oy almış.
Göster
İkimiz bunu
Tamam
kartlarını göster.
aldık.
gösterelim.
Abi ben köylüydüm.
Bir, bir, iki oy.
Ben de köylüyüm.
Ben köylüydüm. Mis köylü. Yine köylüler kazandı.
Oh my god.
Ben yapacağını düşün ben seni.
Köylü. Biz köylüyüz, köylü.
A Bizi çek bizi.
Evet şimdi videoyu bitirelim.
Bizi çek. Bizi çek.
Akşam
Lan kapat lan videoyu.
Köylüler kazandı. Köylüler. Ne yapıyorsunuz lan?
Dur başlatma bekle.
Videodayım şu an.
Değil.
Çekin ama.
Kameramanımız e, kanalına da aşağıdan abone olun.
Adam gibi adamdır.
Vampir geldi. <laughs>
Vampir geldi.
Kaçın.
Vampir.
Kaçın kaçın.
Paramızı ver.
Ne parası lan?
beş lirayı ver.
Ben
Kaybettim birader.
Paramızı ver hadi.
kazandım. Hileyle bak bunun gene aklına girdi.
Birader kaybettim.
Lan kaybettin.
Bunun aklına girdi, saymam ben bu el.
Oğlum.
Ben son anda döndürüyordum bunu.
Ver ver.
Lan ben dört kere
Bana ne bana ne bana ne.
Dedim Sabri'den şüpheleniyor bunlar.
döndüm, beşinci de sana verdim.
Aha.
Sabri'ye verecekler dedim, en son ikisi de yaptı.
Annem arıyor. Elif annem arıyor.
Oğlum ver lan. Oğlum şu parayı versin.
Aa.
Senin telefonun var.
Paramızı ver.
Ali Ali yakalayamaz.
Paramızı ver. Sabri'den ne? Ah kalbim.
Şunu alın, hepsini toplayalım.
Kalbim şurada ama şurada değil.
Kartları bir toplayalım. Bakın vampir.
Benim kart şuralarda bir yerdeydi.
Vampir.
Ah, al şunu da.
Vallahi benimki nerede?
Kartını da.
Cebimdeymiş.
Sende duracak o.
Hayır oğlum, bende niye duracak?
Benimki koylu.
Ah
Aa benim
Koylu.
ya bir yerde toplayalım. Getir sen de kartını.
Sen paramı ver.
Hayır.
Paramı he.
Paranı mı? Benim param o. Al koyuyor.
Oğlum.
Gençler yatırın, para vermeyin.
Vermem yoksa para.
Ya hayır, sende duracak oğlum, sen bekliyor musun ya burada?
Aynen. Sen burada bekleyeceksin ya.
Tamam. Getir ver.
Ya şurada oğlum, nasıl olsa bekliyorsun, sen parayı ver.
Nerede burada?
Parayı bir ver de Efe.
Düşürmüşsün bak yere.
Parayı ver.
Efe parayı vermemek için kırk takla atıyor. Oğlum ver artık. Sabır verdi, direkt çıkardı verdi.
Bışık, bışık, bışık gibi. <laughs> Bak beni anladın mı?
Sen de vereceksin. Biz ne, ne alalım? Bundan ne alalım bunun parasıyla?
Bir şeyler alır.
Aynı şey alır.
Aynı şeyi mi alalım?
Aynı şey alır.
Bir şeyler alır.
Aynısını alalım, ben doymadım ya.
Dondurma alalım.
Don.
Aynısını alalım.
Aynı.
Dondurma alalım, serinleyelim.
Hayır hayır.
Aynısını alalım.
Serinleyelim dondurma.
O güzel ama.
Hangi para daha güzel? Eski parayı vereceğim size. Al.
Evet, hadi gidelim. Koş koş.
Hadi.
Koşun lan.
Bir de en son
Arkadaşlar bir tane video e, içeriği söyleyeceğim size.
Yamuk Sabri.
Heh, ya, yamuk
<laughs>
Ben de buradayım vampir vampir.
maske. Bir dakika. Eğer e, bisikletlerimizin her tarafını beş lirayla kaplamamızı istiyorsanız bu videoya elli like gelsin.
Hasan.
Neyle kaplıyorsun lan sen?
beş lirayla.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
beş lirayla elli like gelsin.
beş lirayla.
elli like.
elli like. Gelsin var ya, kaplarız lan.
Din din din.
Kaplıyoruz lan.
Ben kazandım.
Ee, hadi videoyu kapatalım.
Şimdi şimdi bana girsin.
Şimdi biz e, Efe'nin parasıyla bir şeyler alacağız.
Yiyelim onun parayı bir yiyelim biz.
beş lira Sabri'den gitti. Bu salak gene kazandı.
Ee, kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Bana oy vermediğini.
Oğlum ben her videoda kazanıyorum.
Bu salağın şansı ah bir de bende olsa.
Ben ballıyım ballı.
Soracağım hep.
Görüşürüz.
Neyse kanalımıza abone olalım.
Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kanala abone olun. Bay bay.